Bir diğer soru arkadaşlar. Bu soruda bir düzenleme yapacağım arkadaşlar. Bazı yerler çıkmamış. Burayı dört olarak alacağız. Bir de üçüncü öncül çıkmamış arkadaşlar. Üçüncü öncülü de şuraya yazıyorum. F sıfır artı F iki bölü F üç artı F beşin değerini soruda eksi bir bölü yedi olarak vermiş. Okuyalım. Yukarıdaki grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Birinci öncülden başlayalım arkadaşlar. Birinci öncülümüz f fonksiyonunun tanım kümesi eksi iki ile beş aralığındadır diyor. beş kapalı, eksi iki açık. Biz tanım kümesini x ekseni üzerinden buluyorduk arkadaşlar. Gerçekten doğru. Eksi iki açık aralık, beş de buradan kapalı aralık olarak doğru kabul ediyoruz. İkinci öncüle bakalım. F fonksiyonun görüntü kümesi eksi bir ve dört kapalı aralığındaymış. Görüntü kümesi y ekseni üzerinden bulduğumuz ifadeydi. Gerçekten eksi bir ile yukarı baktığımızda eksi bir ile dört aralığında olduğunu net bir şekilde göreceğiz. Üçüncü öncüle bakalım. İşaretleyelim. Birincisi doğru. İkincisi de doğru arkadaşlar. Üçüncü öncül işaret ettiğim öncül olarak kabul edelim. F sıfırı bulalım arkadaşlar. F sıfır şurada. F sıfırın değeri eksi bir idi. Şunun yerine hemen eksi bir yazıyorum aşağıda. Artı F ikiyi bulalım. F ikinin y değeri sıfırdır arkadaşlar. F üçü bulalım. F üçün y değeri, F üçün y değeri üçtür. F beşi bulalım. F beşi de dört olarak görebiliriz. Bunun eşiti acaba eksi bir bölü yedi mi? Kontrol edelim. Bu da eksi bir bölü yedi olduğunu görebiliyoruz. Bu da doğru olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu soruya göre tüm öncüller bizim için doğru olmuş oluyor. Bir diğer soru arkadaşlar. Bir diğer soru. Hemen geçelim. Sorumuz şu. Okuyalım. Bu verilere göre fonksiyonun görüntü kümesi tek elemanlıymış. Biraz düşünelim arkadaşlar. Görüntü kümesi, şöyle bir tanım kümesi çizelim. Şöyle bir değer kümesi çizelim ve buraya rastgele elemanlar yazıyorum. Buraya da rastgele elemanlar X, Y, Z, K, L, istediğiniz değeri alabilirsiniz. Şimdi tek elemanlı mı görüntü kümesi? Bakalım şimdi çizdiğim ifadenin Sabit fonksiyon olduğunu görebiliyoruz. Görüntü kümesi B'dir arkadaşlar. Bir tanedir. Değer kümesi üç tanedir çizdiğime göre. Dolayısıyla bu hatırlatmadan sonra yapılacak iş belli. Yani sabit bir fonksiyon olması lazım. Şu fx'in sabit fonksiyon olması gerekir. Sabit fonksiyonu fx eşittir c, c elemanıdır r olarak yine hatırlatmıştım. O zaman yapacağımız iş şu. M eksi ikiyi sıfıra eşitleyeceğim. Buradan m değerinin iki olduğunu hemen bulabiliriz. F dört neye eşitmiş arkadaşlar? F dört burası sıfır olduğundan dolayı n artı ikiye eşit olmuş olacaktır. Peki F yedi o da n artı ikiye eşit olacaktır. Getirip yerine yazacağım. F dördü n artı iki olarak kabul ettik. Artı F yedi n artı ikidir. Bu da eşittir sekiz olarak verilmiş. Buradan iki n artı dört eşittir sekiz. iki n eşittir dört. Çıkan ifade iki olmuş oluyor. M ve N değerini bulmuş olduk. Çarpımı da buradan dört olmuş olacaktır. Bir yerde hemen işlem hatası yapmışım arkadaşlar. Orayı düzeltiyorum. M eksi bir diğer soru arkadaşlar, fonksiyonun görüntü kümesi tek elemanlıysa. Şimdi görüntü kümesi tek elemanlı olduğu zaman o fonksiyon sabit bir fonksiyondur. Sabit bir fonksiyonda f dördün değeri de f yedinin değeri de aklımıza gelebilecek olan tüm değerler birbirine eşit olmak zorundadır. Küçük bir hatırlatma: sabit fonksiyon C elemanıdır, reel sayı olması gerekir. Yani x'li terimler olmayacak. O zaman buradan m eksi üçü sıfıra eşitliyorum hemen. Buradan m değerini çok hızlı bir şekilde bulabiliriz. Bir diğer ifade, m gördüğümüz yere üç yazdığımızda fonksiyon şu şekilde oluştu. N artı iki olarak oluştu. Artık x gördüğüm yere dört yazdığımda burası n artı iki eşit olacaktır. yedi yazdığımda yine n artı ikiye eşit olacaktır. Buradan hemen iki n'yi Şu dördü karşı tarafa attığımızda dörde eşitlemiş oluyoruz. N buradan iki çıkmış oluyor. Dolayısıyla cevabımız M çarpı N istenmişti. M'yi ve N'yi bu şekilde bulmuş olduk arkadaşlar. Bir başka soru hemen geçiyorum. Sorumuz, sorumuz yine basit bir soru ile devam ediyoruz. Sorumuz şu. İfadesi sabit bir fonksiyon olduğuna göre f A B değeri kaçtır diyor. Düşünelim arkadaşlar. F A B değerini bulmakla f sıfırı veya f dördü, bunları rastgele yazdım arkadaşlar, şu değerleri bulmak arasında fark yoktur. Çünkü sabit bir fonksiyondur. Sabit bir fonksiyon olduğuna göre bu değerlerin hepsi birbirine eşit olmuş olacaktır. Soruyu kısaltalım. O zaman F A B'yi bulacağıma ben daha güzel olan f sıfırı bulmaya çalışacağım. X gördüğüm yere sıfır yazdığımızda, X gördüğümüz yere sıfır yazdığımızda şunlar gidecektir. Bunlar da gidecektir. Dolayısıyla beşin biri oranı beş çıkmış olacak. Bu da neye eşit olmuş olacak? F A B'ye eşit olmuş olacak. Dolayısıyla istersek A ve B'yi de bulurduk. Onu da çok hızlı bir şekilde söyleyeyim. Sabit bir fonksiyon ise A'nın ikiye oranı eşittir B'nin eksi üçe oranı. Bu da eşittir beşin bire oranı. Bu ifadeden, bu ifadeden A ve B bulunabilirdi. Ama izlediğimiz yol daha iyi arkadaşlar. Siz de benim çözdüğüm şekilde çözebilirsiniz. Bir diğer soru arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Sorumuz bir doğrusal fonksiyon verilmiş. Bu doğrusal fonksiyona göre, bu doğrusal fonksiyona göre f iki değeri nedir? Şimdi şurayı arkadaşlar, şurayı şöyle yazmanız daha güzel olacaktır. Normalde şu noktanın apsisi ve ordinatı gösterilirken sıralı ikili şeklinde gösterin. Aynı şekilde şurayı da sıfıra eksi beş olarak şimdilik gösterelim. Doğrusal bir fonksiyonu biz şöyle tanımlamıştık. Y eşittir mx artı n olsun demiştik. Y değeri de neye eşittir her zaman için? Fx'e eşittir. Buradan m ve n değerlerini bulup fx'e göre f ikiyi bulalım arkadaşlar. Bu değerleri yerine yazalım. X gördüğümüz yere altı, Y gördüğümüz yere sıfır yazdığımızda burada sıfır eşittir altı Çarpı m artı n değeri karşımıza çıktı. Bunu bekletelim. Bir de şu değeri yazalım arkadaşlar, şu değeri. Bu sefer x gördüğüm yere sıfır, y gördüğüm yere eksi beş yazıyorum. Denklemde x gördüğüm yere sıfır, y gördüğüm yere eksi beş yazdığımızda eksi beş eşittir. sıfır m'yi yuttu. Onu yazmıyorum artık. N eşittir eksi beş oldu. N'yi eksi beş bulduk. Yukarıda yerine yazdığımızda n gördüğümüz yere eksi beş yazdığımızda karşı tarafa attığımızda beş eşittir altı m olacaktır. Buradan m eşittir beş bölü altı olmuş oluyor. Fonksiyon oluşturalım. Fonksiyonumuz mx artı n idi. M'yi biz beş bölü altı olarak bulduk. Çarpı x, n'yi de buradan eksi beş olarak bulduk. Ne istiyor? f ikiyi istiyor arkadaşlar. F ikiyi. X gördüğümüz yere iki yazdığımızda, x gördüğümüz yere iki yazdığımızda bu işlemin devamını siz yapın arkadaşlar. Cevabımız eksi on bölü üç çıkacaktır. X gördüğümüz yere üç yazıp gerekli işlem yaptığımızda cevabımız eksi on bölü üç çıkacaktır. Bu soruyu da bu şekilde geçtim. Bir başka soru arkadaşlar. Bir başka soru. Yine bir tür sorusu. Sorumuz şu. Fx verilmiş. Buna göre fx artı birin fx türünden eşiti nedir diyor. Öncelikle biz, biz hemen şurada fx artı biri oluşturalım. X gördüğümüz yere fonksiyonda x artı bir yazıyorum. X artı bir yazıyorum. Yani asıl fonksiyonda x artı bir yazıyorum. beş üzeri x artı bir. X gördüğümüz yere yazdık. Bir de eksi üçümüz var. Tekrar söyleyelim. Fx artı birin x türünden eşiti var şu anda karşımızda. Bizden istenilen fx türünden eşiti. O zaman biraz düzenleme yapalım burada. F x artı bir eşittir beş üzeri x çarpı beş eksi üç demektir. Şöyle yapacağız. beş üzeri x'i fonksiyonda çekip, yani şurada çekip işaretlediğim yerde yerine yazacağım. Hemen çekelim. Fx artı üç beş üzeri x'e eşittir. Artık beş üzeri x gördüğümüz yere fx artı üç yazacağız. Şurada yazıyorum artık arkadaşlar. Fx artı bir eşittir. beş üzeri x gördüm. beş çarpı beş üzeri x gördüğüm yere parantez açtık. Fx artı üç yazdık. Bir de dışarıda eksi üçümüz var. Gerekli işlemi yapalım. Bu soruyu da geçelim. İçeri dağıtıyorum şu beşi. Şu şekilde. beş çarpı fx artı on beş eksi üç. Bitirelim arkadaşlar. Fx artı bir eşittir. beş tane fx artı on iki olmuş olacaktır. Bu soruyu da bu şekilde geçmiş olduk. Bir diğer soru arkadaşlar. Sorumuz sorumuz tanım kümesi verilmiş. Tanım kümesi verilmiş. Şurası tanım kümesiydi. Görüntü kümesini istiyor. Basit bir soru. Görüntü kümesini bulmak için tanım kümesindeki elemanları tek tek yerine yazacağız arkadaşlar. Burada. Hemen yazalım. F, F eksi bir bölü iki. X gördüğümüz yere yazdığımızda iki çarpı eksi bir bölü iki artı dört. Düzenleyelim arkadaşlar bunu. Şunlar hemen sadeleştirdikten sonra f eksi bir bölü ikinin ikinin üçe eşit olduğunu söyleyebiliriz. Diğer değeri de yerine yazıyorum. F üç bölü iki eşittir iki çarpı üç bölü iki artı dört. Buradan f üç bölü iki eşittir yedi olacaktır. Son değerimiz f beş bölü iki eşittir iki çarpı beş bölü iki artı dörtten yine sadeleştirme yaptığımızda f beş bölü ikinin f beş bölü ikinin dokuza eşit olduğunu gördük. F A'yı istiyor. A değerlerini yerine yazdık arkadaşlar. Bitirelim. F A küme parantezi üç virgül yedi virgül ve dokuz olarak kümeyi kapatalım. Bu soruyu da bu şekilde geçmiş olalım. Bir diğer soru arkadaşlar. Soruya hemen bakalım. Sorumuz sorumuz şu.
Parçalı fonksiyon verilmiş. F x eksi beş eksi bire eşitmiş. Bir de f x artı iki bire eşitmiş. Eşitliğini sağlayan kaç x tam sayısı vardır diyor. Şuraya dikkatinizi çekeceğim arkadaşlar. Şuraya. Yani eksi bir ikiye parçaladığı için fx'in fx'in kesinlikle sıfırdan küçük olması gerekir diyor. Düzeltiyorum. X değerinin sıfırdan küçük olması gerekir ki karşılığı eksi bir çıksın. Aynı mantıkla buraya baktığımızda arkadaşlar x değerinin x değerinin sıfırdan büyük olması gerekir ki karşılığı bir çıksın. Söylediğimi uyguluyorum arkadaşlar. Yani x eksi beş değerinin sıfırdan küçük olması gerekir. Çünkü karşılığını eksi bir vermiş. Buradan x küçük eşittir beş. Bunu bekletelim. Diğer kısma bakalım. X artı ikinin de x artı ikinin de sıfırdan büyük olması gerekirdi. X artı iki sıfırdan büyük olması gerekir. X, x eksi ikiden büyük olması gerekir. Şimdi eşitsizlik sistemini düzenleyelim. X değerleri eksi iki ile eksi iki ile şurayı hemen düzenleyeyim arkadaşlar, bir dakika. Eşitlik yok burada. Şurayı tekrar düzenliyorum. Eksi iki ile beş aralığında olması gerekir. Dolayısıyla buradaki tam sayılar eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Kaç tane tam sayı var? yedi tane tam sayı değeri vardır. Bu soruyu geçmiş oldum arkadaşlar. Bir diğer soru. Sorumuz hemen karşımıza gelsin. Güzel bir soru. Bileşke fonksiyonunda yukarıda A tane bileşkenin karşılığını vermiş. Aşağıda da parçalı fonksiyon vermiş. Buna göre A nedir demiş. Soruyu çözelim arkadaşlar. Şöyle, eğer bir tane A değeri olsaydı karşımıza F dört çıkacaktı. F dördü bulalım. Şuraya da şimdilik bir tane olsun diye kabul edelim. F dördü bulalım arkadaşlar. Çift ise, x çift ise burayı kullan diyor. Kullanalım. beş kere dört yirmi, bir çıktı on dokuz. Eğer arkadaşlar A değeri iki tane olsaydı şöyle devam edecekti. A değeri iki tane olsaydı f bu sefer on dokuzu bulacaktım. F on dokuz, F on dokuz parçalı fonksiyona baktığımızda on dokuz tek sayıdır. Yerine yazdığımızda beş çarpı on dokuz, şimdilik böyle kalsın, çarpmayalım. Bir tane daha yazalım. üç tane olmuş olsaydı bu sefer şöyle devam edecektim arkadaşlar. F parantez açtık. beş çarpı on dokuz, bu değeri de bulalım. Şu sayı tektir arkadaşlar. Artık parçalı fonksiyonda sadece burayı kullanabiliriz. Devam ettiğim takdirde yerine yazıyorum. beşin karesi çarpı on dokuz olarak karşımıza çıkıyor. Düşünelim arkadaşlar. üç tane olduğu zaman, bileşke üç tane olduğu zaman karşılığı beşin üstüne bakarak gidelim. beşin üstü bir eksiği karşımıza çıkıyor. iki tane olduğu zaman beşin üstüne bakalım. bir, yani bir eksiği karşımıza çıkıyor. Bunu bu şekilde devam ettiğimiz takdirde A tane olduğunu kabul edersek beşin üstünden yola çıkıyorum arkadaşlar. Hep bir eksiği çıkacaktı. A eksi bir çarpı on dokuz geliyor. Bunu da vermiş. Karşımıza çıkan ifade şurada belli. on dokuz, on dokuz çarpı beş üzeri yirmi bir. Artık basit bir soru oldu. on dokuzlar gitti. Üstler birbirine eşitlediğimizde A eksi bir eşittir. Buradan yirmi bir oldu. A eşittir yirmi iki oldu. Güzel bir soru arkadaşlar. Bu soruyu da geçiyorum. Bir diğer soruya hemen devam ediyorum. Sorumuz şu. Sorumuz f iki bölü x eşittir x artı iki f x bölü iki fonksiyonunu verilmiş. Bu verilenlere göre f iki nedir diyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Fonksiyona baktığımızda, fonksiyona baktığımızda f ikiyi veren iki tane değer var. X gördüğüm yere, x gördüğüm yere dört yazarsam, x gördüğüm yere dört yazarsam f ikiyi oluştururum. Başka x gördüğüm yere bir yazarsam, x gördüğüm yere bir yazarsam f ikiyi oluştururum. Başka x değeri için f iki oluşturulmaz arkadaşlar. İkisi için yazacağım ve f iki değerini oluşturup işimize bakalım. X eşittir dört yazdığımızda f bir bölü iki eşittir dört yazmıştık arkadaşlar. Artı iki tane f iki değeri karşımıza çıktı. Bir de x gördüğümüz yere bir yazalım. bir yazdığımızda buradan f iki eşittir bir artı iki tane f bir bölü iki gelmiş oluyor.
Denklem sorusu oldu artık arkadaşlar. Yapacağımız iş şu. F iki isteniyor. Aşağıda f bir bölü iki gördüğüm yere şunu yazmak. İşaret ettiğim ifadeyi yazmak. Yazınca da f ikiyi oradan hemen denklem sisteminden bulmuş olacağız. F iki eşittir bir artı iki çarpı f bir bölü iki gördüğüm yere parantez açtık. dört artı iki tane f iki yazdım. Devam ediyorum. F iki eşittir bir artı sekiz artı dört çarpı f iki demektir. Şunu karşı tarafa attığımda, karşı tarafa attığımda bu ifade ile işleme girdiğinde eksi üç tane f iki karşımıza gelecektir. Bu da eşittir dokuz. Bunun devamı f ikinin artık eksi üçe eşit olduğu karşımıza çıkmış oluyor. Bu soruyu da arkadaşlar bu şekilde geçmiş oldum.